Okulda derslerde dönüp baktığımızda arkadaşlarımızın hiçbiri dik durmuyordu. Bu büyük bir problem çağımızın. Telefonlar olsun, sınavlar olsun ve hani çalışma şartları olsun. Herkes öne eğilmeye meyilli. Biz de bunu düzeltebilmek için bir araştırmaya başladık ve bunun sonucunda bir tişört geliştirdik. Bu tişörtümüz biri bunu giyen kişi öne eğildiği zaman onu titreşim sayesinde uyarıyor ve ona geri kendisini düzeltmesini söylüyor.
Böylece duruş, e, dik duruşu sağlayan kaslar gittikçe güçlenmiş oluyor ve artık en sonunda tişörtü tişörte ihtiyaç kalmamış oluyor.
Evet. Tişörtümüzün üzerinde dört tane kendi diktiğimiz sensörlerimiz bulunmakta. Biz bu sensörler sayesinde vücudun çeşitli bölgelerindeki gerginliği algılayabiliyoruz. Bunun sayesinde birisi eğer öne eğilirse onu çok rahat bir şekilde bizim gene kendi dizayn ettiğimiz baskı devremiz onu algılıyor ve giyen kişiye gerekli uyarıyı veriyor. Katıldığımız yarışma Jugend forscht, Almanya'da düzenlenen bir yarışma. Bütün eyaletlerde düzenlenen bir yarışma.
Lise çağındaki öğrencilerin katıldığı.
üç, üç aşaması var. Biz ilk aşamasına Thüringen eyaletinin bir bölgesinde girdik. Orada teknik dalında birinci olarak bir sonraki aşamaya geçmek için hak kazandık. İkinci aşamasında Thüringen eyaletinden gelen bütün o birincilerle yarıştık. Orada teknik alanında tekrar birinci olduk ve mesela şu anda arkadaşım yan bir duruş bozukluğuna sahip ve biz vücudunun tam olarak neresinde bir duruş bozukluğu olduğunu buradaki grafiklerden rahat bir şekilde görebiliyoruz. Son olarak da son yarışmada Almanya'daki bir kurum bize bin beş yüz avro değerinde bir ödül verdi.
Layık gördü.
Evet.